Teknım marka 4 zonlu GSM'li hırsız panelinin bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bu işlemi yapabilmemiz için bir tane siren, panelimiz, pırımız, keypad'imiz ve akümüz gerekli. Bununla alakalı başlayalım. Bunu açmak için önce 4 tane üzerinde vidalar var. Onları çıkartıyoruz. Biz önceden çıkarttık. Bunların bağlantısı için önemli olan 4 damarlı bir herhangi kablo kullanabilirsiniz ama biz DT8 kullanmanızı öneriyoruz. Bağlantıları şu şekilde. Önce pırdan başlayalım. Pırların artı eksileri, 4 tane pırın da artı eksisi birleşiyor. Normalde birleşiyor. Biz bir tane pır bağladığımız için en başta şurada artı 12 eksi 12 AUX girişi var. Buraya giriyoruz. İki tane kaldı. Bunlar pırın alarm kabloları. Bunların da burada zone 1 com, zone 2, zone 3 com ve zone 4 diye girişleri var. Biz bir tane pır bağlayacağımız için diğerlerinin alarm girişlerini şöntledik. Burada herhangi bir kablo önemli değil rengi. Panel tarafında bitti. Şimdi pır tarafında bağlayalım. Pırımız bu şekilde alttan bir tane vidayla açılıyor. Burada artı, eksi, alarm girişleri, çıkışları, artı temper. Bu temper'da ne için? Bu ön kapağın şurada bir switch'i var. Ön kapak çıktığı anda alarm vermesinden istiyorsanız bunu bağlamanız gerekiyor. Biz onu şu an kullanmayacağız. Ondan dolayı sadece alarm girişini bağlayacağız. Artı eksiği veriyoruz. Alarm çıkışına kablo rengi fark etmiyor. Panelde ne bağladıysak o renkleri buraya bağlıyoruz sadece. Pır bağlantısı da bu şekilde. Sonra kapağını kapatıyoruz tabii ki. Şimdi şöyle kapatıyoruz. İkinci olarak keypad'i bağlayalım. Panelde keypad'in yeri en sağdaki 4 tane kırmızı, sarı, yeşil ve kahverengi olarak biz adlandırıyoruz burayı. Bunun aynısı keypad'de de var.
Şurada. Kırmızı, sarı, yeşil ve kahverengi GND olarak. Burada ne bağladıysak aynı şekilde buraya bağlarsak keypad'imiz de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Keypad'in şuradaki şu yay çok önemli. Eğer bu yay oturmazsa buraya ekranda tamper arızası veriyor. Ve bunun bir yere basması gerekiyor. Bunun nedeni de
Sabotaj için herhalde.
evet, sabotaj anında bu keypad'i yerinden söktüğü anda bu da bir alarm üretiyor. Şimdi son olarak sirende bağlantısını yapıyoruz. O da DT8 kabloyla. Sirenin de buradaki yeri burada zaten yazıyor siren diye. Artısı, eksisi ve tetik ucu olarak 3 kabloyla bağlantısını gerçekleşiyoruz. Sirenin de burada TRG dediği tetik ucu, biraz önce oradaki SRN yazan GND eksi 12-24 voltta çalışabiliyor sirenimiz. Artıyı da buraya bağlıyoruz. Tamper yazan da bunun astığımızda arkasında bir switch var. Bu duvara bastığı anda bu şekilde oluyor. Olası bir durumda bunu dışarıdan herhangi biri sökmeye çalıştığı anda bu tamper kendini bırakır ve siren ötmeye başlıyor.
Şurası basıyor herhalde o temperada.
Aynen. Sirenimizin bir tane harici olarak aküsü var. Olası bir elektrik durumunda, elektrik kesintisi durumunda işlemine devam edebilmesi için.
Kablolar kesildiği zaman da o temperla yine çalışmaya siren.
Aynen. Ötmeye devam ediyor. Orada bağlantıyı da yapalım. Sirenin bağlantısı da bu kadar. Şimdi enerjisini de bağlayalım. Enerjiden önce tabii ki aküsü var bunun. Elektrik kesintilerinde çalışmasına devam etmesi için. Burada akü kabloları direkt zaten üzerine geliyor. Eksisini bu şekilde akünün eksisine, artısını da buraya bağlıyoruz. Şöyle dursun. Elektriğini de bağlayalım.
Sisteme herhangi bir durumda, müdahale durumunda elektriği kesmek için kabloları kesmek yerine ya da çıkartmak yerine şurada bir sigortası var. Bu sigortayı çekip sistemin elektriğini kapatabilirsiniz. Prizimize takalım. Şimdi sigortayı da takınca sistem çalışmaya başlayacak. Bismillah. Evet, sistem çalışmaya başladı. Şöyle gösterelim. Pır birini gördüğü anda ışığını yakıyor. Siren kendine geldi. Şu şekilde pırın ön camını kapatmazsanız bu ışık çok geç söner ve yanlış alarma sebep olur. Bunu kapatırsanız bu şekilde birazdan sönecektir. Evet, bu şekilde sönüyor. Burada biraz önceki bahsettiğim olay, arkasındaki yay basmadığı için ekranda sabotaj, tamper sabotajı veriyor. Ona basarsanız o sabotajı gider. Şu an gitti. Ayarları Teknim Pars serisi yazarsanız Google'da zaten mevcut. Ama iki tanesini göstereyim ben size. Şifresini değiştirmeniz için bunların ilk gelen fabrikasyon şifresi 1234. Bu tuşa uzun basıyorsunuz. 1234'e giriyorsunuz. Yeni şifre oluşturmanızı istiyor. Buraya girelim. 5566 yazalım. 5566 yazalım. Şu an panelimizin şifresi 5566 oldu. Bir tanesini daha göstereyim. Kullanıcı telefon numarası. Siz sim kart almanız durumunda panelin üzerinde burada bir sim kart yuvası var. Burayı açıp sim kartınızı takabilirsiniz. Alarm anında bu panel sizi ve belirleyeceğiniz diğer kişileri arar. Şuradan 4 tuşuna uzun basıyorsunuz. Biraz önceki oluşturduğumuz şifreye giriyoruz. Temel ayarların içerisinde saat tarihi buradan ayarlıyoruz. Ve kullanıcı telefon numarası biraz önceki söylediğim yer. Buraya da giriş yapıp başında sıfırla birlikte numaranızı yazıyorsunuz. Ve diğer kullanıcıları da yazıp çıkışa basabilirsiniz.